Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bugün sizlerle tiyatronun temel başlıklarından biri olan yaratıcı drama konusunu işleyeceğiz. Yaratıcı drama nedir? Nasıl yapılır? Nerelerde kullanılır? Bize faydaları nedir? Öncelikle yaratıcı dramanın tanımını yapmamız gerekir. Değerli arkadaşlar, yaratıcı drama grup üyelerinin kendi yaşam deneyimlerini kullanarak doğaçlama ve oyun, yani rol alma teknikleriyle yaptıkları çalışmalardır, oynadıkları oyunlardır. Yani bir diğer anlamda yaratıcı drama kişisel becerilerini yaratıcılık olarak, hayal gücü olarak ortaya koydukları oyunlar anlamına geliyor. Bu alan daha çok çocuklarla ilgili kullanılıyor. Buna da pedagojik formasyon diyoruz bir taraftan. Yani 6-9, 10-13, 14-16 ve 16-18 yaş grupları doğrultusunda o yaş gruplarına uygun olan yaratıcı drama teknikleri ve oyunlar tercih ediliyor ve çocuklarla birlikte ortak bir çalışma yapılıyor. Nedir bunlar örnek vermek gerekirse? Mesela çocuklardan birer meslek seçmeleri isteniyor ve bu seçtikleri meslekler doğrultusunda canlandırma yapıyorlar. Yani hayal güçlerini çalıştırıyorlar. Başka bir çalışmada çocuklardan doğayı korumakla ilgili bir tema belirleniyor ve onlardan bir oyun oynamaları isteniyor. Çocuklar da burada yaratıcı güçlerini bir taraftan geliştiriyorlar. Ya da bir ritim çalışması yapılıyor ve onları el çırparak tekrar etmeleri isteniyor. Böylelikle çocuklar çok ciddi bir dikkat ve konsantrasyon çalışması yapıyorlar ve beden dillerini geliştiriyorlar. Ama sadece çocuklar için geçerli bir şey değil, yetişkinlerde de yaratıcı drama oyunları oynanıyor. Nedir onlar, bir iki örnek vermek gerekirse? Mesela grup üyeleri sırasıyla kendi isimlerini bir beden dili hareketi kullanarak söylüyorlar. Ve diğer grup üyesi bir önce söylenen bütün o isimleri aynı beden dili hareketini kullanarak yapmaya çalışıyor ve tekrar ediyor. Böylelikle hem sosyal beceriyi geliştirmiş oluyorlar, hem bir tanıma egzersizi oluyor, hem de eğlenceli bir atmosfer oluşmuş oluyor. Ya da büyüklerden herhangi bir konu seçmeleri isteniyor. Bu konu içerisinde belli bir duygu ve nesne belirleniyor. Bunu bir doğaçlama oyun şekliyle sahneye taşımaları isteniyor. Onlar da böylelikle imgesel güçlerini geliştirmek zorunda kalıyorlar. Bu nesneyle bu duyguyu bu hikayenin içerisine oyun yoluyla yerleştirmeye çalışıyorlar.
Tabii sadece bir tiyatro kulübünde ya da bir yaratıcı drama ekibinde değil, yaratıcı drama aslında tek başına birçok farklı alanda da kullanılıyor. Psikodramada kullanılıyor günümüzde, birçok sosyal alanda, grup çalışmalarında kullanılıyor. Psikolojide ve psikiyatride özellikle kullanılıyor. Bunun dışında iş alanlarında da kullanılıyor. Kurumsal şirketlerde kullanılıyor. Ve bu yapılan çalışmalarda bu kadar yaygın kullanılmasının sebebi aslında şu. Çünkü yaratıcı drama oyunları ve teknikleri aynı zamanda oyun yoluyla öğretme ve öğrenme eylemlerini gerçekleştiriyor. Yani aynı zamanda birçok şey öğreniyorsunuz, öğretiyorsunuz ve kendinizin farkına varmaya başlıyorsunuz. Bu yüzden de dünyada çok yaygın bir şekilde birçok kurumsal alanda ve şirkette, iş dünyasında yaratıcı drama teknikleri ve oyunları eğitim alanında özellikle kullanılıyor. Peki bu kullanılan yaratıcı drama teknikleri ve oyunlarının bize ne gibi faydaları var? Birçok şey sıralayabiliriz. Bunlardan bir tanesi dili geliştirme, dil becerisini daha iyi yönlendirme, ekiple birlikte hareket etmeyi öğrenme, ekiple birlikte uyumlu olmayı öğrenme, beden dilinizi daha iyi kullanmayı öğrenme, ses ve nefes eğitimleri gelişimini sağlama, doğru düzgün Türkçe konuşmayı öğrenme, sosyalleşme, hayal gücünü geliştirme, imgesel etkinleştirmeyi sağlama ve tabii ki özgüven kazanma ve kendini her alanda daha iyi ifade etmeyi sağlıyor. Kısacası yaratıcı dramanın temel oyunculuk eğitimiyle birçok benzer noktası bulunuyor ve tiyatro gibi yaşamın ta kendisi olan bir konu. Yani yaratıcı drama günümüzde her alanda çok etkin kullanılan temel bir tiyatro konusu. Oyun yoluyla öğrenme sanatı.